Arkadaşlar merhaba. Tuzlu suyun içerisine bir kalem pil attım. Yani suyu elektroliz etmeye başladım. Yani atomlarına ayırmaya başladım. Biliyorsunuz su hidrojen ve oksijen atomlarından oluşuyor. İşte pilin eksi kutbu, artı kutup burası. Şimdi dikkat ederseniz eksi kutupta toplanan ve bakın eksi kutupta toplanan ve kabarcıklar halinde yukarıya doğru çıkan gördüğünüz gibi bir gaz var. İşte o hidrojendir. Şimdi tabii ki arkadaşlar bizim amacımız temelde fen bilimleriyle ilgili bir deney yapmak, suyun elektrolizini göstermek değildir. Bizim amacımız bu çalışmada geleceğin temiz yakıtı durumundaki hidrojeni konuşmaktır. Bu deney sadece bu yapacağımız çalışmaya bir temel, bir giriş teşkil etmektedir. Evet, şimdi değerli arkadaşlarım, önümüzdeki 50-100 yıllık süreçte fosil yakıtlar tükenecek, hoş oraya kalmadan gelişmiş ülkeler başta olmak üzere dünya fosil yakıt kullanımını tabii ki yasaklayacak. Peki geriye ne kalıyor? Tükenir kaynaklardan nükleer güç kalıyor. Temiz kaynaklardan, temiz doğal kaynaklardan, tükenmez ve temiz kaynaklardan su, rüzgar, güneş, biyomas, dalga, akıntı, gelgit ve jeotermal kalıyor.
Değerli arkadaşlarım, şimdi tabii ki bu söylediğim kaynaklarla elektrik üretimi yapacağız. Ve özellikle ulaşım araçlarında elektrikli motor kullanacağız ki bugün de biliyorsunuz elektrikli ulaşım araçları üretim ve tüketimi başlamış, hatta yaygınlaşmaktadır. Ve büyük firmalar bu işe büyük paralar yatırmaktadırlar. Yalnız arkadaşlar, tabii ki elektrik motoru yanında hidrojenle çalışan motorları da kullanmak mümkündür. Yalnız hidrojenin şöyle bir avantajı var. Tabii bu bilgiyi nereden edindiğimi de hemen ifade etmek isterim. Çok yakın zamanlarda, bugün 14 Ağustos 2023, çok yakın zamanlarda televizyonda izlediğim ciddi, güvenilir bir otomotiv programında çok önemli bir dünya markasının başta gelen teknik elemanlarından biriyle bir röportaj yapıldı. Bu firma hidrojen ile işleyen, çalışacak ulaşım araçları konusunda Ar-Ge'ler yürüten bir kurum, bir firma. O kişinin söylediğine göre mevcut içten yanmalı, yani fosil yakıtlarla işleyen motorların parçalarının %80'i hidrojen kullanımında değiştirilmesi gerekmeyen parçalar. Yani bu motorlara %20 oranında bir eklenti yapıldığında bu parçalar, bu aksam rahatlıkla hidrojen yakıtı kullanıldığında da efendim çalışmaya, kullanılmaya devam edilebiliyor. Tabii 150 yıllık bir teknolojinin hidrojen sayesinde çöpe atılmıyor olması çok büyük bir avantaj. Şöyle çok daha büyük bir avantajımız var. İçten yanmalı motor teknolojisini kullanıyoruz. Ama hidrojen havayı kirletmiyor. Havaya verildiği zaman oksijenle birleşip suya dönüşüyor. Yani Araba, kamyon, otobüs egzozundan karbondioksit, karbon monoksit gibi çok çok zehirli ve küresel ısınmaya yol açan gazlar yerine su çıkıyor. O zaman bu önemli yakıt ki bugün mesela uzay araçlarında kullanılmaktadır. Uzay roketlerinde kullanılmaktadır. Gelecekte kullanılacaktır. Kullanmakta zorundayız. Tabii görüldüğü gibi demin yapmış olduğumuz deneyde bunun için elektrik kullanmamız gerekiyor. Yani hidrojenden elektrik üretemeyiz. Çünkü onu üretmek için elektriğe gördüğünüz gibi çünkü elektrolize ihtiyacımız var. O zaman her ülke ya da her bölge işte mevcut kaynağı hidroelektrik olan ülkeler ya da bölgeler, mesela Norveç hidroelektrik gücünü kullanarak, efendim mesela tropikal kuşak Muson Asyası ülkeleri ya da benzer Orta Amerika gibi bölgeler, ülkeler güneş enerjisini kullanarak, efendim mesela Batı Avrupa rüzgar enerjisini kullanarak ya da gelişmiş ülkeler belki nükleerden elde ettikleri elektriğin bir bölümünü kullanarak hidrojen yakıtı elde edecekler ve bu hidrojen yakıtını da efendim ulaşım araçlarında kullanacaklar. Arkadaşlar tabii ki o zaman şöyle bir avantajımız daha var. Dolayısıyla gelecekle ilgili projeksiyonları şu anda gözden geçiriyoruz. Mevcut petrol ve doğalgazla ilgili kurulmuş aksam, alet edevat da bu iş için kullanılabilir. Mesela işte petrol depolama tankları efendim biraz modifiye ile teknik düzeltmelerle hidrojen depolama ünitelerine dönüştürülebilir. Petrol, doğalgaz boru hatları hidrojen gazının ya da sıvılaştırılmış hidrojenin iletilmesi için kullanılabilir.
İşte petrol tankerleri, buna benzer unsurlar efendim ya da kara da bu iş için petrol türevleri için kullanılan trenler, karayolu araçları efendim hidrojen taşıyabilirler. Boru hatları kullanılabilir dediğim gibi. Dolayısıyla yani mevcut sistemleri de hidrojene, yani mesela benzin istasyonları hidrojen satan birimler haline dönüştürülebilir. Dolayısıyla petrol ve doğalgazla ilgili elimizde bulunan unsurları da aynen benzinli motor teknolojisi gibi çöpe atmadan kullanmamız mümkün olabilir. Değerli arkadaşlarım, bugün geleceğin temiz yakıtı olan hidrojeni ele aldık. Nasıl üretileceği konusunda çok temel bir, basit de olsa çok temel bize bir fikir verebilecek deney yaptık. Tabii dediğim gibi biz fen bilgisi öğretmeni ya da dersimiz fen bilgisi değil. Dediğim gibi çalışmamıza temel teşkil etmesi için, bize bir fikir vermesi için yapılan bir çalışmaydı. Ama bizim asıl burada yaptığımız efendim hidrojen yakıtının gelecekte dünyada nasıl bir rol oynayacağını gözden geçirmekte. Tabii dünyada en bol bulunan maddeden sudan elde edilmesi de son derece büyük bir avantaj. Yani hiç kimse, bir de şimdi dolayısıyla olayın siyasi yönünü ele alalım. Hiç kimse hidrojeni efendim bir siyasi malzeme yapamaz. Çünkü su her yerde. Evet arkadaşlar, hepinize iyi ve sağlıklı günler dilerim.